Bekir çabuk ol. Vallahi basar giderim abi. Bu manyak herifle uğraşamam ben. Yakma beni.
Bu kadar yaptın bana arkadaşlığını. 2 dakika daha sağlam dur. Hemen geliriz.
Hadi bakalım.
Pınar! Pınar!
Geldim geldim.
Hadi çabuk. Hadi Pınar.
Çok üzgünüm ben. Keşke böyle olmasaydı. Kendi evimden hırsız gibi çıkmasaydım.
Buna vakit yok Pınar. Babana nasıl laf anlatırdık düşünsene.
Ne oldu?
Çok çay içtim ya, uykum uyku hak getire. Ben aşağı iniyorum.
Koş!
Durun ulan! Durun şerefsizler! Durun ulan! Pınar! Pınar!
Turan! Turan!
Pınar! Pınar!
Turan ne oldu Turan?
Bu eve dönemezsin bir daha Pınar!
Ne oldu Turan? Ne oldu?
Ne olacak? Kıymetli kızın kaçtı, anladın mı? Tüydü!
Ne?
O Bekir iti kaçırdı onu. Sana kan kusturacağım lan Bekir. Aşağılık herif. Kan kusturacağım lan!
Sen fişfikledin değil mi? Sen yaptın. Kafasına girdin kızın. Az değilsin sen. Az değilsin. Ocağıma ateş düşürdün sen kadın. Ateş! <laughs>
Girin lan içeri, bağırıp durmayın. Rezil olduk zaten herkese. Ulan Bekir görürsün sen.
Tamam mı?
Abi gittim jandarmaya.
Ee?
Pınar'a gittiler. Yani Bekir'le Pınar'ı buldular.
Ee? Anlatsana aslanım, ne oldu?
İfadelerini aldılar ama bir şey yapamıyorlar.
Nasıl yapamıyorlar ya?
Abi ikisi de yetişkin insan dedi komutan. Kanuni rızaları olduktan sonra ana babanın ruhsatı şart değil dedi.
Kandırdılar kızımı. Kandırdılar.
Olur mu öyle şey be?
Öyle abi.
Ben söylemiştim Turan abi. Ama...
Söylemiştim deyip durma lan sen de oradan. Kafasız herif. O Bekir anasından emdiği sütü hatta daha fazlasını ödeyecek bana. Ödeyecek!
Ne yaptın oğlum?
Tamam hala. Yarın sabah resmi nikah.
Yarına kadar yer bul o vakit kendine.
Tamam, tamam hala. Tabii. Nasılsın Pınar?
Hiç.
Keşke farklı olsaydı. Ama...
Biliyorum, biliyorum.
Görüşürüz. Hadi.
Yapma bunu Turan.
Ne diyorsun?
Çocuk kaç kere kapını aşındırdı. Pınar'ın çektiğinin haddi hesabı yok. Rahat bırak çocukları. Varma üstlerine.
Hı, rahat mı bırakayım? Rahat mı bırakayım? Sen bunadın. Artık hiçbir şüphem kalmadı. Bunadın sen.
Annene söylediğin şu laftan.
Ulan o itin kıçında iki karış bezi yok be. Hurdacı o herif. Hurdacı. Senin torununun kara kaşına mı yandı zannediyorsun ha? Para peşinde o it, para. Anladın mı? Ama ben ona bu işi yalatmayı bilirim.
Ne kadar bizim servetimiz?
Servetimiz mi?
Evet. Servetimiz. Babandan kalan her şey. Yarısı benim, yarısı da Erol'la senin. Ama eğer o çocuğun ağzının tadını bozarsan, hemen gider, üzerimde ne var ne yoksa çıkarırım elden.
Ne?
Sana pahalıya patlar Turan. Sen hesabını yap.
Al işte anneni. Yapacağı buydu. Dediğini de yapar bu kadın Turan. Ondan sonra da tüyü dökülmüş kedi gibi kalırız ayazda.
Bu o kadar kolay değil.
Bir şey olursa halam yakında biliyorsun.
Merak etme.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hayırlı işler.
Söyle Pınar'a babaannesine dua etsin. Hele sen. Hele sen yat kalk dua et. <laughs> Yakında son duanı da edeceksin. Anladın mı? Son duanı!
Senden korkmuyorum.
Korkma. Korkma. Ben vakti geldiğinde altına işitmeyi de bilirim seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.